Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas ne olur? Teknik olarak bakalım. Hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde otuz sekiz seviyesinden elli bir elli iki bölgesine kadar yükseliş yaşadığını görüyoruz. Düşüş, yükseliş, düşüş, tekrar yükseliş, dikkat edin direnç geçiremiyor ve oluşan satışlarla hisse geriliyor. Tekrar buradan tutunuyor, yukarı yönlü fiyatlama yapıyor derken burada bugün gelen bir iş anlaşmasıyla birlikte hisse yüzde beşe yakın bir artışla kırk altı kırk yedi arasında işlem görüyor arkadaşlar. Genel görüntü pozitif. otuz sekizden başlayan yukarı yönlü eğilimde bir bozulma olmadığından dolayı hissedeki hareket diye tabir ettiğimiz dönemin aslında elli bir ellinin üstünde başlayacağını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce birçok kez satış yemiş. Burada önemli bir direnç noktası oluşturmuş. Bu direnci aşarsa da kısada altmış dört altmış üç seviyelerine doğru yükseliş hareketi yaşanabilir. Ben gün içi işlem yapıyorum, al sat yapıyorum derseniz kırk altı kırk beş seviyesini alıp elli bir elli elli iki bölgesinden satış yapabilirsiniz. kırk altı kırk iki arasında, yani kırk altı ile kırk iki arasında yapacağınız toplama sonucunda orta ve uzun vade tutacaksanız elli bir elli bölü direncini geçerse bekleyin arkadaşlar. İlk etapta altmış dört altmış üç hedef olacaktır. Aslında altmış dört burada kontrol noktası. Orta vadeci arkadaşlar altmış dördün üstünde bir kapanış görürseniz yetmiş üç ve seksen altı bölgelerini takip ederek pozisyonunuzu kapatır veya devam ettirebilirsiniz. Yani kısada elli bir elli üstü pozitif, orta vadede altmış dört üstünde kalırsa trend hareketi kaldığı yerden devam eder. Burada momentumda bir zayıflama olmazsa arkadaşlar yetmiş üç ve seksen altı seviyesi de uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Şu anki görüntüde gördüğünüz gibi bir bozulma yok. Yukarı yönlü eğilim sürüyor arkadaşlar. Ben buralardan hiç almıyorum ama uygun bir seviye gelirse alırım derseniz kırk iki destek noktamız var. kırk iki kırk üç bölgesine gelirse de hem alsat yapmak için hem de kısa vadede tutmak için alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada düşüş yaşansa, yaşansa bile arkadaşlar şu anda zaten fiyatlamalar kırk iki ile elli bir arasında yaşanıyor. O yüzden düşüşlerde sorun yok. kırk üç seviyesine kadar bile geri çekilme normal. kırk iki kırk üç seviyesi gelirse yine elli bir elli direnci yukarı yönlü fiyatlamalarda takip edilecek. Yükselişin başlaması için kısada elli bir ellinin üstü gerekiyor arkadaşlar. kırk iki yetmiş altı maalesef negatif. O yüzden buralarda işleme girenler kısa vadeci arkadaşlar, risk alacak arkadaşlar stop loss yapmayı ihmal etmesinler. elli bir ellinin üstü pozitif fiyatlamalar sürer. İlk etapta altmış dört altmış üç bölgesine gideriz. Kısaca arkadaşlar yüzde otuzun üstünde kar edeceğinden dolayı burada bir pozisyonunuzu gözden geçirsin. Eğer ki altmış dördün üstünde fiyatlama yapabilirse de orta ve uzun vadeci arkadaşlar bu direnç bölgelerine bakarak satış gerçekleştirebilirler. Hissede son görüntü bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.